Kadim Konstantinopolis'in kalbinde minareler gökyüzünü deler. Boğaz binlerce yıl öncesinin sırlarını fısıldar. Şimdi bu mübarek şehrin temelleri sarsılmaya başladı. Yıl iki bin yirmi beş ve İslam dünyasında fısıltılar her geçen gün daha da yükseliyor. Alimler kararmış kütüphanelerde bir araya geliyor. Parmakları titreyerek eski el yazmalarının sararmış sayfalarını çeviriyorlar. Uzun süredir teorik bir sessizlik içinde çalıştıkları işaretler artık teorik değil. Onlar burada. Onlar şimdi. Son yıllarda Türkiye'yi harap eden depremler sadece jeolojik kazalar değildi. Onlar dünyanın kendi dilinde yazılmış uyarılardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun mücevheri İstanbul, peygamberin sahabelerinin zamanından bu yana yaşanan en büyük İslam fethine tanıklık etti. Şimdi şehir on dört asırlık bir kehanetin eşiğinde duruyor. Ya şahit olduğumuz her şey rastgele bir kaos değilse, ya bunlar Allah'ın Resulü'nün bizzat önceden bildirdiği olaylarsa, ya İstanbul'un yıkımı gerçekleşmeyi bekleyen doğal bir afet değilse, ya da bu sonun başlangıcını işaret eden ilahi bir alametse? Medya tektonik plaklardan ve sismik aktiviteden bahsediyor. Ancak bilerek İslami kaynakların bin yılı aşkın süredir haykırdıklarını görmezden geliyorlar. Gerçekte kader olan bu durumu sizin bilim olduğuna inanmanızı istiyorlar. Tam gerçeği keşfetmek isterseniz şimdi kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Derin ve güvenilir belgesel içeriği sunmaya devam edebilmemiz için bir beğeni ile bizi desteklemeyi unutmayın. Peygamber Muhammed, barış ve bereket onun üzerine olsun, İstanbul'dan büyük bir saygıyla bahsetti. Bu kehanetler bugün bile İslami ilim çevrelerinde yankılanıyor. altı yüz yirmi sekiz miladi yılında Hudeybiye Antlaşması sırasında sahabeler geleceğe dair bilgi arayarak onun etrafında toplandılar. Peygamber, henüz doğmamış imparatorlukların temellerini sarsacak sözler söyledi. İmam Ahmed'in müsnedinde Abdullah İbni Amr İbn el-As'a ulaşan bir isnat zinciriyle rivayet edilen hadise göre, Peygamber Konstantinopolis'in Müslümanlar tarafından fethedileceğini bildirdi. Bu fethi gerçekleştirecek ordunun ne mübarek bir ordu ve komutanının ne mübarek bir komutan olacağını söyledi. Bu kehanet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde gerçekleşti. Tarihte Fatih Sultan Mehmet olarak bilinen Sultan ikinci. Mehmet, aşılamaz surları aştı. Bu surlar bin yılı aşkın bir süre boyunca ayaktaydı. Toplar kükredi. Yer sarsıldı.
Bizans İmparatorluğu son nefesini verdi. Ancak bu, İstanbul'un kıyamet alametleri kehanetlerindeki büyük rolünün sadece başlangıcıydı. Fethini vaat eden aynı rivayetler, şehrin yıkımından da fısıltılarla bahsetti. Öyle ki bu yıkım, insanlığın asla tanık olmadığı güçlerin ortaya çıkışını işaret edecekti. Ve umarız insanlık bunlara asla tanık olmaz. Batılı tarihçilerin kendi arındırılmış anlatılarından ustaca çıkardığı şey, İslami eskatolojik metinlerin birbiriyle bağlantılı kehanet katmanları içermesidir. Her biri bu dünyanın son günlerini ortaya çıkaran bir halıdaki iplik gibidir. Büyük alim İbn Kesir, on dördüncü yüzyılda kaleme aldığı anıtsal eseri El-Bidaye ve Nihaye'de kıyamet alametleriyle ilgili sahih rivayetleri titiz bir hassasiyetle derledi. Bu alametler arasında büyük şehirlerin yıkımı özel bir önem taşır. İstanbul, Kannemet, bu eski metinlerde bir kez değil, defalarca geçer. İmam Müslim, İmam Ahmet ve Ebu Davud'un hadis koleksiyonları, Müslümanların büyük bir savaşa gireceği bir zamandan bahseden rivayetler içerir. Bu dönemde belirli jeolojik ve siyasi olaylar hızla art arda yaşanacaktır. Peygamber Konstantinopolis'in fethinden bahsetti. Daha sonra ise Deccal'in ortaya çıkacağını söyledi. Bu sıralama tesadüfi değildir. Bu ilahi bir yol haritasıdır. Fetih bin dört yüz elli üç yılında gerçekleşti. Bugün her hadis alimini bir soru rahatsız etmektedir. Kehanetler Konstantinopolis'ten sonraki olayları neye bağlar? Fethinden sonrasına mı, yoksa yıkımından sonrasına mı? Ve eğer yıkım gerçekten kehanetin bir parçasıysa, buna tanık olacak nesil biz miyiz? Şimdi bilim insanlarının kabul ettiği ancak kehanet gerçeğiyle ilişkilendirmeyi reddettiği jeolojik gerçeği inceleyelim. İstanbul, gezegendeki en tehlikeli sismik bölgelerden biri olan Kuzey Anadolu fayının doğrudan üzerinde yer almaktadır. Bu devasa fay hattı, Türkiye genelinde bin beş yüz kilometreden fazla uzanmaktadır. Yaklaşık iki yüz ila üç yüz yılda bir ölümcül bir öngörülebilirlikle hareket eder. İstanbul'u harap eden son büyük deprem bin yedi yüz altmış altı yılında yaşandı. Bu felaket binlerce kişinin ölümüne neden oldu. Şehrin çoğu harabeye döndü. Bu olay iki yüz elli dokuz yıl önceydi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki sismologlar, şehrin büyük deprem dedikleri bir felaket için geciktiği konusunda sayısız çalışma yayınladılar. Bu deprem, Richter ölçeğinde yedi nokta beş veya daha yüksek büyüklükte olabilir. Saniyeler içinde yüz binlerce insanı öldürebilir.
Türkiye'nin en saygın jeologlarından Profesör Naci Görür, iki bin yirmi üç yılındaki bir röportajda önemli bir uyarıda bulundu. Böyle bir depremin önümüzdeki otuz yıl içinde meydana gelme olasılığının yüzde doksanın üzerinde olduğunu belirtti. Avrupa ile Asya'yı ayıran o güzel su kütlesi olan Marmara Denizi adeta zaman ayarlı bir bombanın üzerinde duruyor. Sakin yüzeyinin altında tektonik kuvvetler her geçen yıl basınç biriktiriyor. Bu basınç serbest kaldığında tüm bölge sarsılacaktır. Binalar çökecektir. Köprüler yıkılacaktır. Yüzyıllardır ayakta duran tarihi camiler ve saraylar toza dönüşecektir. Ve yine de bu sadece bilimsel bir tahmin değildir. Bu, bin dört yüz yıl önce söylenen sözlerin bir gerçekleşmesidir. Doğal afetler ile ilahi işaretler arasındaki bağlantı batıl inanç değil, Kur'an gerçeğidir. Yüce Allah, Araf Suresi doksan altı numaralı ayetinde şöyle buyurur. Ayette denilir ki, eğer ülkelerin halkı iman etse ve Allah'tan korksalardı, üzerlerine gökten ve yerden bolluk kapıları açılırdı. Fakat onlar peygamberleri yalanladılar. Bu yüzden kazandıkları günahlar yüzünden onları yakalayıverdik. İslam tarihinde depremler, uyarılar, cezalar ve önemli ruhsal geçişlerin işaretçileri olarak hizmet etmiştir. Antakya'yı beş yüz yirmi altı miladi yılında vuran büyük depremde tahmini iki yüz elli bin kişi hayatını kaybetti. Bizans kronikçileri bunu ilahi bir yargı olarak kaydettiler. bin yedi yüz elli beş yılında Lizbon'u yok eden depremde İslam alimleri bunu Hristiyan Avrupa'nın kibirinin çöküşü olarak gördüler. iki bin yirmi üç Şubat ayında Türkiye'yi harap eden son depremler sadece doğal afetler değildi. Bu depremler elli binden fazla kişinin ölümüne yol açtı ve milyonlarca insanı yerinden etti. Onlar aslında birer uyandırma çağrısıydı. Bir zamanlar İslam dünyasına Osmanlı hilafeti olarak liderlik eden Türk halkı, son nesillerde atalarının karakteristiği olan İslami hukuka sıkı bağlılıktan uzaklaşmıştır. Laiklik kurumlara sızmıştır. Batılı değerler kültürü istila etmiştir. Türkiye'yi geçen deprem kuşağı sadece jeolojik bir oluşum değildir. O, titreyen yeryüzünün diliyle yazılmış ilahi bir mesajdır. Ve taç mücevheri İstanbul, hem jeolojik hem de ruhsal çalkantının merkez üssünde oturmaktadır. Ancak İstanbul'un yıkımı, kehanet zaman çizelgesinde izole bir olay değildir. Bu olay, son günlerde insanlığı aldatacak olan sahte Mesih Deccal'in ortaya çıkışıyla yakından bağlantılıdır.
İmam Müslim'in sahihinde rivayet edilen hadise göre, Peygamber Muhammed, Deccal'in ortaya çıkışını müjdeleyecek olaylar dizisini canlı ayrıntılarla anlattı. Peygamber büyük savaşlardan, fetihlerden ve şehirlerin düşüşünden bahsetti. O, çok şiddetli bir fitneden söz etti. Öyle ki bir adam mezarın yanından geçer ve ölü adamın yerinde olmayı dilerdi. Hadis alimleri İmam Nevevi'nin Sahih Müslim şerhinde de belirtildiği üzere bu olayların kesin sıralamasını uzun süredir tartışmışlardır. Bazı rivayetler Deccal'in Müslümanların büyük bir zaferinden sonra ortaya çıkacağını ileri sürer. Diğerleri ise onun bir kaos ve yıkım döneminde ortaya çıkacağını belirtir. Tartışmasız olansa onun ortaya çıkışının belirli coğrafi konumlarla bağlantılı olduğudur. Peygamber Deccal'in doğudan, Suriye ile Irak arasındaki topraklardan çıkacağını söyledi. Peygamber, melekler bu mübarek şehirleri koruduğu için Deccal'in Mekke veya Medine'ye giremeyeceğini belirtti. Peki ya İstanbul? Metinlerin bu konudaki sessizliği başlı başına önemlidir. Eğer İstanbul ayakta ve güçlü kalacak olsaydı, şüphesiz korunan şehirler arasında anılırdı. Bu listedeki yokluğu son zaman olaylarıyla bağlantılı kehanetlerle birleştiğinde görebilenler için rahatsız edici bir tablo çizmektedir. iki bin yirmi beş yılı, İslami alimlerin yüzyıllar boyunca geliştirdiği birden fazla kehanet hesaplama sisteminde özel bir öneme sahiptir. İslami takvime göre şu anda bin dört yüz kırk altı Hicri yılındayız. Peygamber Muhammed, bir Hicri yılında Mekke'den Medine'ye göç etti. O, ümmetinin bin beş yüz yıldan fazla sürmeyeceğini söyledi. Alimler bu hadisin sahih olup olmadığını veya nasıl yorumlanması gerektiğini tartışsa da inkar edilemez bir gerçek var. Hicretten bu yana on beşinci yüzyıl işaretine yaklaşıyoruz. Bu arada Kur'an ayetlerindeki ve peygamberlik sözlerindeki sayısal değerlere dayanan diğer hesaplama sistemleri belirli önemli yıllara işaret etmektedir. Osmanlı Hilafeti bin dokuz yüz yirmi dört yılında çöktü. Bu olay hicretten tam bin üç yüz kameri yıl sonra gerçekleşti. Bu çöküş, son gerçek İslami hilafetin sonunu işaret etti. İsrail'in yeniden kuruluşu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında gerçekleşti. Bu, son zamanlardan önce Yahudilerin toplanması ile ilgili kehanetleri yerine getirdi. Kudüs, bin dokuz yüz altmış yedi yılında işgal edildi.
Bu durum, hadislerde bahsedilen son savaşlara geri sayımı başlattı. Bu tarihlerden hiçbiri keyfi değildir. Onlar, ilahi olarak düzenlenmiş bir zaman çizelgesindeki yol işaretleridir. Ve şimdi iki bin yirmi beş yılındayız. Depremler yoğunlaşıyor. Siyasi kaos Müslüman dünyasına yayılıyor. Ahlaki çöküntü eşi benzeri görülmemiş seviyelere ulaşıyor. Teknoloji ise Deccal'in kullanacağı türden küresel aldatmayı mümkün kılıyor. Bu durumda soru artık eğer değil, ne zamandır? Yecüc ve Mecüc'ün, yani kıyamet zamanlarında dünyaya salınacak olan Gök ve Magog ordularının kehanetlerini düşünün. Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'deki hadise göre, Peygamber her gün Yecüc ve Mecüc'ün kendilerini alıkoyan bariyeri kazdığını söyledi. Neredeyse kırmak üzere olduklarında liderleri yarına bırakmalarını söyler. Ertesi gün bariyeri eskisi gibi sağlam bulurlar. Bu, Allah'ın takdir ettiği zamana kadar böyle devam eder. O zaman liderleri yarına bırakmalarını söyleyecek. İnşallah diyerek ertesi gün bariyeri bıraktıkları gibi bulacaklar. Bariyeri aşacaklar ve yeryüzüne bir veba gibi yayılacaklar. Alimler yüzyıllardır tartışıyorlar. Bu bariyer nerede bulunmaktadır? Bazıları bunun Kafkas Dağları'nda, Hazar Denizi yakınında olduğunu söyler. Diğerleri ise Orta Asya'da olduğunu belirtir. Peki ya bariyer sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve siyasi ise? Peki ya o bölgedeki son büyük İslami güç sembolü olan İstanbul'un çöküşü, bariyerin mecazi kırılışıysa? Peki ya bu şehri yok edecek depremler, kıyamet zamanlarının kaosunu serbest bırakan son darbelerse? Peygamber Yecüc ve Mecüc'ün, kendisi Deccal'den sonra ortaya çıkacak olan İsa aleyhisselamın ölümünden sonra ortaya çıkacağını söyledi. Ancak onların eşi benzeri görülmemiş yıkıma neden olacaklarını ve nehirleri kurutacaklarını da belirtti. Sıralama açık. Zaman çizelgesi hızlanıyor. İşaretler birleşiyor. Peki ya Mehdi? Karanlığa karşı son savaşta Müslümanlara liderlik etmek üzere zuhur edecek olan doğru yolu gösteren kişi? Peygamberimiz onu kendi soyundan bir adam olarak tanımladı. O, Fatıma'nın torunlarından olup, yeryüzü zulümle dolduktan sonra onu adaletle dolduracaktır. Ebu Davud ve Tirmizi gibi çeşitli hadis külliyatlarına göre Mehdi büyük bir karmaşa zamanında ortaya çıkacaktır. Bazı rivayetler onun Mekke'de rükn ile makam arasında, yani kutsal mescitteki Hacerül Esved ile makamı İbrahim arasında biat alacağını söyler. Diğer rivayetler ise onun zuhurundan hemen önce büyük savaşların ve depremlerin meydana geleceğini anlatır. Zamanlama çok önemlidir.
Eğer İstanbul iki bin yirmi beş yılında veya kısa bir süre sonra yıkılırsa ve eğer bu yıkım gerçekten de kıyamet çağlayanının başlangıcıysa, o zaman Mehdi'nin zuhuru çok uzakta olamaz. Peygamberimiz İsa'nın inip Mehdi'nin arkasında namaz kılacağını söyledi. İsa'nın Deccal'i Filistin'deki Lut kapısında öldüreceğini de belirtti. Bütün bunların kısa bir süre içinde, belki de tek bir nesil içinde gerçekleşeceğini ifade etti. Biz o nesiliz. Türkiye'deki depremler münferit olaylar değildir. Onlar yeni ve korkunç bir çağın doğum sancılarıdır. Bu bağlantıları gizleme komplosu geniş ve kasıtlıdır. Batı Akademisi yüzyıllardır İslami kehanetleri itibarsızlaştırmaya çalıştı. Onları efsane veya batıl inanç olarak reddettiler. Aynı zamanda birçok tarihi kehanetin şaşırtıcı bir doğrulukla gerçekleştiğini de kabul ettiler. İstanbul'un fethinin önceden bildirildiğini itiraf ettiler. Pers ve Bizans imparatorluklarının yıkılışının tahmin edildiğini inkar edemezler. Peygamberimizin gelecekteki olayları tam da söylediği gibi tanımladığını kabul ederler. Ancak kıyamet alametlerine gelince birdenbire buna metafor derler. Birdenbire bunu sembolik olarak nitelendirirler. Neden? Çünkü bu kehanetlerin gerçek anlamını kabul etmek, Batı uygarlığının tüm kibri ve materyalizmiyle ödünç alınmış bir zamanda yaşadığını kabul etmek demektir. Bu gaybı ve ilahiyatı inkar eden bilimsel dünya görüşünün temelden eksik olduğunu kabul etmek demektir. Bu, depremlerin sadece doğal olaylar değil, Yüce Allah'ın elindeki araçlar olduğunu kabul etmek demektir. Bunlar onun iradesinin ve insanlığa gönderdiği mesajların enstrümanlarıdır. Laik ideolojilerin etkisi altında ve batılı müttefiklerin baskısı altındaki Türk hükümeti, İstanbul'u bekleyen sismik tehlikenin manevi önemini küçümsüyor. Sadece bina yönetmeliklerinden ve afet hazırlığından bahsediyorlar. Asla tövbe ve Allah'a dönüşten söz etmiyorlar. Camileri turistik cazibe merkezleri olarak restore ederken, barların ve gece kulüplerinin çoğalmasına izin veriyorlar. Osmanlı tarihini kutlarken Osmanlı dindarlığını terk ediyorlar. Ve tüm bunlar olurken ayaklarının altında yeryüzü, ilahi olarak belirlenmiş görevinin ağırlığı altında inliyor. Ve böylece anlayışın eşiğine varıyoruz. Neyin olduğu ve neyin olacağı arasında bir uçurumun kenarında duruyoruz. Bildiğimiz dünya ile perdeler kalktığında ve işaretler inkar edilemez bir netlikle ortaya çıktığında olacak dünya arasında bulunuyoruz. İstanbul, sultanlar ve alimler şehri, fetih ve zafer şehri, yıldızlarda ve yeryüzünde yazılı bir kaderle yüzleşiyor. Bu kader kaç sismolog alarm çalsa veya kaç mühendis binaları güçlendirse de kaçınılamazdır.
Belirlenmiş saat geldiğinde, ilahi hüküm açığa çıktığında boğaz öfkeyle çalkalanacak. Minareler rüzgarda sazlıklar gibi sallanacak. Bu antik şehrin temelleri çatlayacak ve ufalanacaktır. Bu karamsarlık değildir. Bu korku tellallığı değildir. Bu, insan anlayışını aşan ilahi bilgeliğin kabulüdür. Yüce Allah, Hac suresinin kırk yedinci ayetinde bizi hatırlatır. Allah buyurur ki, senden azabın çabucak gelmesini istiyorlar. Oysa Allah vaadinden asla dönmez. Şüphesiz Rabbinin katında bir gün, sizin saydığınız bin yıl gibidir. Bu imtihan ve zorluk zamanında müminler için ders çok açıktır. Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine yenilenmiş bir adanmışlık ve sarsılmaz bir bağlılıkla dönmeliyiz. Maddi dünyanın tüm görünen istikrarı ile birlikte aslında bir örümcek ağı kadar kırılgan olduğunu anlamalıyız. İstanbul'un yüksek binaları, kıtaları birbirine bağlayan köprüleri, modern medeniyetin altyapısı, Allah dilediği anda hepsi bir anda enkaza dönüşebilir. Sonsuz kalan iman, salih amel ve Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna dair şahitliktir. Peygamberimiz bize işaretleri gördüğümüzde ibadeti, sadakayı ve Allah'ı anmayı artırmamız gerektiğini söyledi. Sadece sığınaklar ve acil durum malzemeleri değil, ruhlarımızı yaratıcımızla buluşmaya hazırlamalıyız. Çünkü bir depremde mi yoksa onlarca yıl sonra yatağımızda mı öleceğimiz önemli değildir. Nihai varış yeri aynıdır. Soru şudur: Allah'ın huzurunda durduğumuzda ona ne sunacağız? Yüce Allah Zilzal suresinde şöyle buyurur. Yeryüzü o son depremle sarsıldığı zaman ve yeryüzü ağırlıklarını dışarı çıkardığı zaman ve insan buna ne oluyor dediği zaman, o gün yeryüzü haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbin ona ilham etmiştir. O gün insanlar amellerinin sonucunu görmeleri için ayrı ayrı döneceklerdir. Kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onu görecektir. Ve kim zerre ağırlığınca bir şer işlerse onu da görecektir. Ey Allah'ım! Peygamberimiz Muhammed'e, ailesine ve tüm sahabelerine salat, selam ve bereket gönder. Şanı yüce olan Allah'a hamdolsun. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Yüce ve büyük Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur. Rabbim beni, anne babamı ve mümin erkekleri ve mümin kadınları, yaşayanları ve ölenleri, yarattıklarının sayısı, rızan, arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkebi kadar bağışla. Ey Allah'ım! Türkiye'deki ve her yerdeki müminleri koru.
Ey Allah'ım! İmtihanlar geldiğinde bize hakikat üzere sebat ver. Ey Allah'ım! Bizi işaretleri tanıyan ve şüphe yerine imanı artırarak yaşayanlardan eyle. Ey Allah'ım! Müslüman ümmetini salih bir liderlik altında yeniden birleştir. Ey Allah'ım! Müminler için kurtuluşu ve zaferi çabuklaştır. Ey Allah'ım! İstanbul'u ve tüm Müslüman topraklarını yıkımdan koru. Eğer yıkım takdir edilmişse, o zaman onu müminler için bir arınma ve uyanış vesilesi kıl. Değerli izleyiciler, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü hayra rehberlik eden, hayrı yapan gibidir. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı da unutmayın inşallah. İçinden geçtiğimiz bu zamanlar çok önemlidir. Gelecek nesiller kehanetlerin nasıl gerçekleştiğini merakla inceleyeceklerdir. Bu olayları bilinçle görenlerden, basiretle anlayanlardan, hikmetle hazırlananlardan olun. Bu bilgiyi sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü birbirimizi uyarmak müminler üzerine bir yükümlülüktür. Doğrusunu en iyi bilen Yüce Allah'tır. Ve salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed'in üzerine olsun. Ve hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ve Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.